Hubble Uzay Teleskobu tarafından elde edilen verileri inceleyen bilim insanları, içine on iki bin adet dünyanın sığabileceği bir gezegen keşfetti. Üstelik bu gezegen, hem oluşumu hem de özellikleri bakımından, dikkatleri de üstüne çekmeyi başardı. Bugüne kadar uzay hakkında bilmediğimiz pek çok şeyin, gün yüzüne çıkmasını sağlayan Hubble Uzay Teleskobu, uzaydaki gözlemlerini yapmaya devam ederken, yepyeni bir keşfe daha imza attı. Hubble Uzay Teleskobu'nun verilerini inceleyen bilim insanları, yeni oluşmakta olan bir gezegeni gözlemlediler. Gözlemlenen gezegen, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan, içine bin üç yüz yirmi adet dünyanın sığdığı, Jüpiter'den bile dokuz kat daha büyüktü. Yani kağıt üzerinde bu gezegen, içine on iki bin adet dünya sığdırabilir. Öte yandan gezegeni özel yapan tek şey, büyüklüğü de değildi. Gözlemlenen gezegen, evrende çok sık görülmeyen, gezegen oluşum süreçlerinden birini yaşıyordu. Gezegen, disk